The first day I saw you since long ago, I still remember it was so cold, and you were warm and I was some green tea. You asked me, can you lend me sugar? You grabbed the shaking bowl and shook her, and you poured all the sugar right on me. And what a crash, what a crash. Felt a sudden sugar rush as you sang me your apologies. And when the second day we met by chance, what a sweet coincidence to find the sugar girl right next to me. Decided it's time to introduce myself. Your name that came with an address that led me to my favorite night in years. Just seven days. And sugar's almost everywhere. It's all so sweet. I'm almost melting on the street. And I don't know.
Tokyo'dan herkese selamlar. Bugün bir geziye gidiyorum. Gitmeden önce de size bir hikaye anlatmak istiyorum. Hikayem gideceğim yerle alakalı. Bu şehirler arası bir yolculuk olacak. Sizinle beraber gezeceğiz. Sonra döndükten sonra belki size bir tarifim olabilir. Önce hikayeye geçelim.
Hikayemiz eski Hindistan'ın kuzey taraflarında başlıyor. Milattan önce beş yüzlere gidiyoruz. Günümüzün Nepal civarları diye düşünebiliriz. Bir kral ve kraliçenin hikayesiyle başlıyor. Büyük bir sarayda yaşayan kraliçe bir gece rüyasında beyaz bir filin ona bir lotus çiçeği getirdiğini görüyor. Lotus çiçeği kraliçenin içinde yeniden açıyor. Sabah bunu çevresine anlatan kraliçe kahinlerden ileride tüm dünyayı etkileyecek büyük bir varis doğuracağını söylüyorlar. Ve sonunda kraliçe hamile kalıyor ve bir erkek çocuğu dünyaya getiriyor. Prensin ismini Siddhartha Gautama koyuyorlar. Bu Siddhartha'nın hikayesi. Prensimiz mutlu bir şekilde sarayda büyümeye başlıyor. Çok güzel bir çocukluk geçiriyor. Çok büyük bir saray, etrafı orman, çok güzel meyve bahçeleri var, çiçeklerle dolu. Hatta sarayın içinde şelaleler, göller ve sarayın içindeki insanlar çok mutlu. Ve Siddhartha'yı mutlu etmek için kral dahil herkes elinden geleni yapıyor. Hani derler ya, bir eli yağda bir eli balda, işte aynen öyle. Hiçbir şekilde kaygıları yok, korkuları yok, mutsuzluk nedir bilmiyor, hastalık nedir hiç görmemiş hayatında. Etrafındaki insanlar da hep sağlıklı, genç ve onu mutlu etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Siddhartha bu şekilde on beş yaşına geldiğinde babası onu evlendirmeye karar veriyor. Evleniyor ve sonra da bir çocuğu oluyor. Ama Siddhartha'nın içinde bazı şüpheler var, bazı sorular var. Bu sorular aklından hiç gitmiyor.
Ve Siddhartha bir gün karısını, çocuğunu ve ailesini de bırakarak sarayın dışına çıkmaya karar veriyor. Hiç kimseye haber vermeden sarayın dışına çıkacağı için yanında tabii ki hiçbir şey götürmüyor. Sadece üzerinde incecik kıyafetler, yiyecek bile yok ve Siddhartha uzun bir yürüyüşe çıkıyor. Sarayın duvarlarını aştığında aslında yaşadığı dünyanın o kadar da güzel olmadığını anlıyor. Çünkü saray duvarlarının arka tarafında hastalıklar var. Aslında ağaçlar o kadar bakımlı değil, o kadar güzel açan çiçekler yok. Toprak o kadar da zengin değil. Ve insanlarla karşılaşmaya başlıyor, başka insanlar. Yaşlı insanlarla karşılaşıyor, hastalıklı insanlarla karşılaşıyor. Ve en sonunda Siddhartha bir ölü insan görüyor. Evet, ölümle karşılaşıyor. Ve ölümle karşılaşan Siddhartha hayatı boyunca hiç yaşamadığı bir kalp ağrısı çekmeye başlıyor. yirmi dokuz yaşındaki Siddhartha ölümle karşılaştığında hayatı boyunca hiç hissetmediği duygularla yüz yüze geliyor. Acılar, çok acı çekiyor. Aslında çektiği şeyin acı mı, mutsuzluk mu, kaygı mı yoksa korku mu olduğunu bilmeden bir şekilde içinde büyük bir karanlık, büyük bir boşluk ve büyük bir ağrı hissediyor. Ve bunu anlamlandırmaya çalışıyor. İnsanlarla konuşuyor, hissettiklerini insanlara anlatıyor, keşişlerle karşılaşıyor, din adamlarıyla karşılaşıyor ve onlara yaşadığı duyguları, hissettiklerini ve sorularını soruyor. Ama kimse ona yardımcı olmuyor. İçindeki o ağrı ve o acı devam ediyor. Siddhartha yirmi dokuz yaşında başladığı bu yolculuğa yıllarca devam ediyor. Bütün Hindistan'ı dolaşıyor. Hindistan'da o zamanlar Hinduizm var. Hinduizmle ilgili keşişler, din adamlarıyla konuşuyor. Ama içindeki soruların cevaplarını bir türlü bulamıyor.
Şimdi diyeceksiniz ki Didem, bu hikayeyi bize ballandıra ballandıra niye anlatıyorsun? Budizme mi merak saldın? Hayır, alakası bile yok. Sadece hikaye anlatmayı son zamanlarda çok seviyor olabilirim ve sizi Budizmle ilgili olarak dünyanın en büyük ahşap tapınağına götürüyorum. Evet, UNESCO Dünya Mirası'na girmiş dünyanın en büyük ahşap tapınağı Todaiji Tapınağı'na gidiyoruz hep beraber. Hikayemize geri dönersek eğer, Siddhartha farklı öğretmenlerden ve din adamlarından ders alıyor ve çeşitli meditasyon teknikleri uygulamaya başlıyor. Aşırı oruç ve çilecilik gibi yöntemler deniyor. Ancak bunların aydınlanmaya götürmediğini fark ediyor. Kendi içinde sorular sormaya devam ediyor. Sonunda Gaya yakınlarındaki bir incir ağacının, yani Bodhi ağacının altında meditasyona başlıyor. Burada içsel bir mücadele ve derin bir düşünce sürecinden sonra aydınlanmaya ulaştığı söyleniyor.
Bu andan itibaren uyanmış kişi anlamına gelen Buda olarak anılmaya başlanıyor. Ve etrafında müritleriyle birlikte milyonlarca insanı peşinden sürükleyecek Budizm dinini veya Budizm felsefesini başlatıyor. Prens olarak doğan ve Budizmin tanrısı olarak ölen Buda'nın dini Nepal'den yayılmaya başlamış ve ta Japonya'ya kadar ulaşmış. Şu an Shinto dinine bağlı Japonların din kökeni aslında Budizm'den gelmektedir. Bugün sizi Japonya'nın en çok ziyaret edilen ve dünyanın en büyük ahşap tapınağı olan Todaiji'ye götüreceğim. Bu tapınak Nara'da ve içinde on beş metrelik devasa Budası ile dünyanın en çok ziyaretçi çeken tapınaklardan bir tanesi. Todaiji Tapınağı Japonya'nın ilk resmi başkenti ve en eski başkenti Nara'da. Tapınak Doğu Büyük Tapınağı ismiyle anılıyor. Japonya'nın en büyük ve en etkileyici ahşap tapınaklarından bir tanesi. Nara şehrinde bulunan tapınak sekizinci yüzyılda İmparatorluğun yeni kurulduğu dönemlerde yedi yüz on ve yedi yüz doksan dört yılları arasında ulusal Budist merkezi olarak inşa edilmiş. Tapınağın özelliği ise gerçekten tamamının ahşaptan olması. İmparator Shomu tarafından yapılması emredilmiş ve ilk başta Kegon okuluna mensup Budist keşişlerin eğitim göreceği bir yer olarak tasarlanmış. Ancak tapınak zamanla daha büyük bir anlam kazanmış ve günümüzde Japonya'nın en önemli tapınaklarından bir tanesidir. İmparatorluğun gücünü ve Budizmin yayılmasını simgelemek için sembol bir tapınak olarak kabul edilmiş. İçinde on beş metrelik Buda'nın yanında havarilerinin heykelleri ve onları koruyan meleklerin heykelleri bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Japonya'nın en önemli Budist yapılarından biridir Todaiji. Orijinal hali yedi yüz elli iki yılında tamamlanmış. Ancak savaşlar, yangınlar ve depremler nedeniyle birkaç kez bazı kısımları yenilenmiş. Günümüzdeki yapının yarısı bin yedi yüz dokuz yılında yeniden inşa edilmiş. Genişliği elli yedi metre, derinliği elli metre ve yüksekliği ise kırk sekiz metre. Tapınak tamamen ahşaptan ve devasa sütunlarla desteklenmekte. Yapımında hiçbir çivi kullanılmamış olup geleneksel Japon marangozluk teknikleriyle iç içe geçme sistemiyle inşa edilmiş.
Umarım Nara gezisi ve Todaiji Tapınağı gezisi hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince size bağlantılı hikayesini anlatmaya çalıştım. Bundan sonra böyle geziler çok yapmayı planlıyorum ama Nara'dan size bir şey getirdim. Orada öğrendiğim bir yemek tarifini size yapmak istiyorum. Bu arada Japon mutfağıyla da ilgili bilgi vermem lazım. Japon mutfağı diğer dünya mutfaklarından çok farklı tatlara sahip. Bazıları için çok zevkli, çok keyifli tatlar bırakıyor. Bazıları için de açıkçası öyle değil. Bu tabii ki buraya geldiğinizde size kalmış bir şey. Japon mutfağında ana malzemeler diğer batı dünya mutfaklarından çok farklı. Mesela biz Türk mutfağında ne kullanırız? Ana malzememiz vardır. Yağ, tuz, karabiber, salça, bazen sarımsak, bazen de soğan kullanırız ve bunlarla birleştirdiğimizde üzerine ne koyarsanız bunun yemeği olur. Çok basit bir tanımla. Bizim ana malzememiz bunlardır. Yağlar, tuz, karabiber ve salça, sarımsak ve soğan. Japon mutfağında bunların hiçbiri kullanılmaz. Tamamen farklı malzemeler kullanılır. Japon mutfağının ana malzemesi soya fasulyesinden gelir. Soya fasulyesinin kendisi değil de soya fasulyesinden fermante edilerek üretilmiş soya sosu ve miso baz olarak kullanılır. Sıvı soslar veya biraz daha salça kıvamında soslar ve onun yanında deniz ürünlerinin ve sebzelerinin kendi bıraktıkları tat ile Japon mutfağı biraz daha farklı tatlara sahip. Bununla ilgili çok daha geniş bir vlog yapmak istiyorum açıkçası. Nara, Japonya'nın ilk resmi başkenti. O yüzden de çok fazla geleneksel ve eski yemeği var. Orada somen yedim ve size şimdi bunu yapmak istiyorum. Somenin ana malzemelerine geçersek eğer, öncelikli olarak pirinçten yapılmış noodle'ımız var. Buna somen deniyor. Pirinç nişastasından elde edilmiş bir çeşit Japon makarnası diyebiliriz. Bu ana malzememiz olacak.
Ondan sonrasında miso ezmesi veya miso salçası diyebiliriz. Bu Japonların kendi ana salçaları soya fasulyesinden elde ediliyor. Ve soya sosu kullanacağım. Ve tabii ki olmazsa olmaz soya sütü, beyaz susam tohumu ve ufak ufak doğranmış yeşil soğan. Yeşil soğan Japon yemeklerinde genelde kullanılan malzemelerden bir tanesi. Hem tat vermesi açısından hem de sağlık açısından pişirmeden çorba hazır olduktan sonra servis yaparken üzerine sunum malzemesi olarak kullanıyorlar. O yüzden de pişmiyor ve taze taze yeniyor çorbanın üzerinde. Japonlar çok fazla kullandıkları için genelde süpermarketlerde yeşil soğanlar günlük olarak doğranmış hazır satılıyor. Ya böyle poşetlerde satılıyor ya da kaplarda satılıyor. Tabii ki yeşil soğanın kendisi de satılıyor ama böyle hazır doğranmışlar hemen çorbanın içine atıyorsunuz. Çok büyük kolaylık oluyor. Sonrasında soya sosu kullanacağım tabii ki ve ment suyu kullanacağım. Ment suyu Japon yemeklerinde, özellikle çorbalarda ve sulu yemeklerde ana tat verme malzemesi olarak kullanılıyor. En son yine çorbayı servis yaparken onsen tamago dedikleri yarı pişmiş halde kıvamda bulunan bir yumurta koyacağım içine. Someni yerken yumurtayı hafif böyle patlatıyorsunuz ve e, somenin içine yayılan tadıyla birlikte yiyorsunuz. Onsen tamago dedikleri Japonya'da çok fazla kaplıca var. Kaplıcaların olduğu çok fazla otel var. Ve otellerin genelde içlerinde ve etraflarında böyle yarı pişmiş yumurtalar mutlaka satılır marketlerde veya otellerde servis edilir. Sulu yemeklerinde veya çorbalarında Japonlar içine koyarlar ve yerler. Şimdi hadi hep beraber somene geçelim.
The first day I saw you since long ago, I still remember it was so cold, and you were warm and I was some green tea. You asked me, can you lend me sugar? You grabbed the shaking bowl and shook her, and you put all the sugar right on me. And what a crash, what a crash, felt a sudden sugar rush as you sang me your apologies. And when the second day we met by chance, what a sweet coincidence to find the sugar girl right next to me. Decided it's time to introduce myself. Your name that came with an address that led me to my favorite night in years. Just seven days, and sugar's almost everywhere. It's oh so sweet
Umarım bu vlog hoşunuza gitmiştir. Hem bir hikaye, sonra gezi ve sonra da yemek tarifi. Belki yeni bir format oluştururum. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın ve umarım keyif almışsınızdır ya da en azından size ilginç gelmiştir. Şu ana kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese çok öpüyorum. Selamlar, sevgiler.
and caramel.